وهو بكل خلق
Hoşnut ve razı eyle. Bütün peygamberlerin, Ehl-i Beyt'in
Rabbim rahmet Rahman'a kavuşmuş olan tüm geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum eyle. Dayanma gücü ver ya Rabbi. Vatanımız için, milletimiz için şehit düşen bütün şehitlerimizi rahmet eyle.
Yavaş bırak.